Sakarya'dan herkese merhaba. Selda'dan doğal lezzetler evime, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Böreğimizin hamurunu yoğurma işlemine hemen geçelim. Bir tane yumurtamız, bir çay bardağı sıvı yağımız, bir çay bardağı yoğurdumuz, bir su bardağı suyumuz. Şöyle çay bardağımızın yoğurdunu bu şekilde durulayalım, İsraf etmeyelim. Şöyle bir çay, bir tatlı kaşığı tuzumuz, iki yemek kaşığı sirkemiz, bir yemek kaşığı tereyağımız, tereyağı veya margarin evinizde hangisi varsa kullanabilirsiniz. Bu eskiden annemin yaptığı bir börek. Ramazan ayında sürekli yaptığımız bir börek. Mayasız olduğu için de gerçekten çok güzel oluyor. Maya kullanmadan, kabartma tozu yok, maya yok. El açması harika bir börek. İyice malzemelerimizi çırptıktan sonra tereyağımız kesinlikle oda ısısında olsun. Hemen yoğurma işlemine geçelim. Ununu ilave edelim. Unumuzu kesinlikle eleyelim. Bir de ununuz kaliteli birinci sınıf bir un olsun. Eğer ununuz kaliteli ise böreğin hamurunda kıvamını güzel tutturabildiyseniz gerçekten sonuç mükemmel oluyor. Burada dört buçuk su bardağı unum var. Videomun altındaki açıklama kısmına malzemelerimi detaylı bir şekilde yazıyorum. Oradan bakabilirsiniz. üç dört dakika hamurumuzu yoğuralım. Hamurumuzu tezgahımızın üzerine aldım. Hemen hemen bir su bardağına yakında tezgahımızın üzerinde un kullandım. Toplamda beş beş buçuk bardak un kullandım bu böreğe. İyice yoğuruyoruz.
O kadar güzel bir hamur oldu ki inanın. Bu hamurun böreği harika olacak. Maya yok, kabartma tozu yok. Kesinlikle bakın. Gördüğünüz gibi hemen bezelerimizi alalım. Şöyle sekiz tane beze yapacağım. Görüyorsunuz hamurumuzun güzelliğini. Eğer ununuz kaliteli ise, hamurun kıvamında güzel tutturabildiyseniz gerçekten sonuç muhteşem oluyor. Böyle baklava hamurunu benziyor sanki hamurumuzun. Gerçekten harika bir börek olacak. Şöyle bakın hamurun kıvamını görüyorsunuz. Eğer ununuz kaliteli ise, ben unumu memleketten getiriyorum, Merzifon'dan. Memleketimiz Merzifon. İnternetten satışları da var. Oradan da hiç tereddütsüz alabilirsiniz. Fabrikadan direkt satışları var internetten. Gerçekten yüzde yüz güvenip alabilirsiniz. Şöyle açıklama kısmında zaten unumun markası var, ismi. Ben baklavalık böreklik un kullanıyorum. Gerçekten sonuç muhteşem oluyor. Hemen e, üzerini kapatıyorum bezelerimin. yirmi dakika dinlensin. Diğer malzemelerimizi hazırlamaya geçelim. Malzemelerimizi hazırlama işlemine geçtim. Şöyle peynirim var benim. Biz bunu e, çökelek yapıyoruz. Merzifon'da sütten böyle pişmiş çökelek yaparız biz. Sütü bekletiriz, sonra pişiririz. Aynı peynir gibi. Kuru peynir gibi olur lezzeti. Çok da yağlı, güzel olur. Dilerseniz lor peyniri, dilerseniz farklı bir peynir kullanabilirsiniz. Şöyle e, tepeleme bir yemek kaşığı tereyağım var. Bir çay bardağı da sıvı yağ kullandım. Soğumaya bıraktım. Açmak için de unum var. Hemen açma işlemine geçelim. Hamurumuzun güzelliğini görüyorsunuz. Bakın. Bu hamur o kadar güzel açılacak ki. Hemen tekrardan üzerini kapatalım ki kuruma yapmasın. Açma işlemine geçelim. Şöyle altına üstüne unumuzu serpelim.
Ne kadar güzel açıldığını görüyorsunuz. Hamurumuzun kıvamı gerçekten harika. Elimden geldiğince hangi malzemeyi ne kadar koydum, hangi unu kullanıyorum, nasıl bir malzeme kullanıyorum detaylı bir şekilde sizlere videomda göstermeye çalışıyorum. Tüm püf noktalarıyla, detaylarıyla videolar çekmeye çalışıyorum. Bak nasıl açıldığını görüyorsunuz. Şöyle yufkamızı açarken de sürekli saat yönünde çevirin. Bu şekilde yufkanızın her yeri eşit açılacak. Yırtılma kesinlikle yapmayacak. Sürekli bakın elinizi hafifçe ağırlığını verin yufkaya. Elinizi şöyle yufkanın her yerinde gezdirin. Özellikle kenarlarında biraz daha fazla gezdirin. Hemen şöyle büyük oklavamı aldım. Bir de bu şekilde hızlı hareket edeceksiniz. Yufkanızın kurumasına izin vermeyeceksiniz. Eğer yufkanız kurursa oradan yırtılma yapar. Sahura gerçekten harika. Kesinlikle muhteşem bir börek sahur için. Yapın. Bir iki gün dolapta bekler. Kesinlikle mayasız, kabartma tozu kullanmadan, maya kullanmadan serin bir yere kaldırın. Dilediğiniz zaman pişirin. Sıcak sıcak tüketin. Dışarıdan hazır yufka almaya hiç gerek yok. Elimizden geldiğince evimizde tasarruf etmemiz gerekiyor. İnanın bakın yufkanın güzelliğine bakın. İnanın açsam hala açılacak. Elimden geldiğince, dilimin döndüğünce sizlere güzel videolar çekmeye çalışıyorum. Herkesin evinde yapabileceği güzel tarifler vermeye çalışıyorum. Benden desteklerinizi esirgemeyin değerli takipçilerim. Sizlerin desteği benim için gerçekten çok önemli. Emeğimin boşa gitmemesi için, kanalımın büyüyüp bir yerlere gelebilmesi için sizlerin desteği gerçekten benim için çok önemli. Hemen şöyle fırçamı alıyorum. Tereyağıyla sıvı yağ karışımımızdan şöyle yufkamızın yarısına her yerine gelecek şekilde Şöyle yağlı karışımımızdan sürüyorum. Bu böreğimizin tel tel ayrılmasını sağlıyor. Hemen şöyle yufkamızı eşitleyelim. Şu şekilde. Eskiden annemin yaptığı bir tarif, gerçekten harika bir tarif. Bir defa deneyin. Asla vazgeçemeyeceksiniz. Hemen şu uç kısımlarına şöyle peynirimizden uç kısımlarına peynirimizi ekliyorum ki bu tarafı düz olsun. Uç kısımları iç tarafında kalsın. Şöyle çok sıkı sarmayın bu aşamada. Şu şekilde en altta kalsın ufak parçamız. Hemen kendi etrafında şöyle döndürüyorum. Tepsimizi alıyorum. Ortasına tepsimizi bırakıyorum. Bakın. Şimdiden maya yok, kabartma tozu yok. Bir de bu aşamada bu şekilde sararken birazcık gevşek bırakın ki güzel pişsin. Hemen diğer yufkamı şöyle açma işlemine geçiyorum. Hamurunuzun kıvamı güzelse, ununuz kaliteli ise kesinlikle sonuç muhteşem olur. Evde gerçekten az malzemeyle harika şeyler yapılıyor. Kesinlikle. Bakın nasıl açıldığını görüyorsunuz. Şöyle unumuzu serperken kenarlarına daha fazla serpin. Çünkü kenarları yapışacaktır yufkamızın.
Son yufkamızı da açtım. Hemen bir tepsi börek o kadar kolay açılıyor ki sizi yormadan, dışarıdan hazır almadan yapın, serin bir yere kaldırın, mayasız, maya kullanmadan. Gerçekten harika bir börek. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum değerli bacılarım, kardeşlerim. Benden desteklerinizi esirgemeyin. Diğer sayfalarımdan da destek olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Destek olan da sağ olsun, olmayan da sağ olsun. Hepiniz hakkınızı helal edin. Hemen tepsimize bu yufkamızı da ekleyeceğim. Şöyle uç kısmını birbirine geçirin ki böreğimiz tüm açılmış gibi olsun. Lezzeti kadar sunumu da güzel olsun. Sevdiğimiz insanlarla paylaşıyoruz. Hemen üzerine sosunu şöyle iki yemek kaşığı süt, bir tane yumurta sarısı, beyazını kullanmadım. İyice karıştırıyorum. Üzerine sosunu da sürdükten sonra yüz doksan dereceye önceden ısıttığım sıcak fırınıma fanlı ayarda, alt üst ayarda böreğimizi gönderiyorum. Değerli bacılarım, kardeşlerim, böreğimizi görüyorsunuz. Gerçekten harika. Sesini duyuyorsunuz. Biz susalım, böreğimiz konuşsun. Kesinlikle denenmesi gereken bir börek. Gerçekten harika. Öncesinde yapın, serin bir yere kaldırın. Sahurda, iftarda ne zaman isterseniz tüketin, bakın. Kat aralıklarına bakın değerli bacılarım. Şöyle görüyorsunuz, sıcak olmasına rağmen hemen şöyle doku testimizi yapalım.
Şöyle kat aralıklarını görüyorsunuz. İçerisinde asla hamurlaşma yok. Mayasız, maya kullanmadan kat kat ayrılan muhteşem bir börek. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Kanalıma abone olup benden desteklerinizi esirgemezseniz gerçekten çok sevinirim. Sizlerden destek bekliyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek ve buluşmak üzere. Hoşça kalın. Kanalımda kalın.